Haydar. Haydar. Haydar.
Ferhan.
Haydar abi. Haydar abi. Haydar abi. Ölüyorum.
Bir süre uyur böyle. Çok ağır uyuşturdum, canı çok yanmasın diye.
Eyvallah.
Kim bu? Bana bir yerden tanıdık gibi geldi ama.
Garibanın teki işte. İçeride bayağı yoldaşlık etmişti bana.
Peki kim vurmuş, ne olmuş belli mi?
Kendine gelsin de anlayacağız.
Haydar abi.
Ah. Bak.
Sağ ol. Ya sağ ol. Sen olmasan...
Ben zaten yokum Ferhan. Yani kapıma geldin, geri çevirmedim. Yaran da iyileşecek. İnsanlığımı yaptım, bitti.
Abi. Haydar abi ben seni zora sokmak ister miyim hiç? Başka çarem olmadığından, başka kimsem olmadığından.
Neden başka kimsen yok? Yani ben senin ne yapmak istediğini bilmiyor muyum? Bütün gazeteler seni yazdı. Bütün televizyonlar seni söyledi.
Onlar beni anlamıyor Haydar abi.
Ben anlıyorum ben. Ama ona rağmen kabul edemiyorum. Adalet bu değil. Adalet adam öldürmek değil. Eğer adalet buysa yerin dibine batsın o adalet. Eğer bir derdin var anlatacaktıysan gidip polise anlatacaktın. Yani o insanları yakalamak onların işi.
Vay. Vay. Senin de listen varmış ha komiser. Vay. Belki de çok geç kalmamışızdır.
Geç ya da erken bilmem. Benim bu saatten sonra senin için yapacağım bir tek şey var. Kararı sana bırakmak. Ha, o da sonucu değiştirmeyecek. Ya sen gider teslim olursun ya da ben seni ihbar ederim. Sen seç.
Müdürüm siz iyisiniz değil mi?
İyiyim iyiyim. Yok bir şey.
Memura söyleyin de eve giderken bir hastanede bir film falan çekilsin ya.
İyiyim dedim, gerek yok.
Siz bilirsiniz.
Komiserim. Lan. Ben teslim olmaya geldim zaten. Ferhan ben. Efe komiser yok mu?
Dün gece darbuka mı çalacaksın böyle?
Sen kendi ayağınla
Geldin konuşsana.
Efe komiser.
Lan yok yok. Efe yok. Atıldı meslekten.
Efe komiser. Nihayet. Neredesiniz ya? Ha? Otursana. Dükkan senin. Aa. Komiser. Ben sana ne dedim? Gene görüşeceğiz demedim mi? Bak. Dediğim çıktı.
Seni öldüreceğim diye korktun değil mi? Sonra buraya geldin kendini garantiye almak için.
Ya. Tam aksine. Ben yardım etmek için geldim. Panoya bakmadın mı?
Sen nereden tanıyorsun o isimleri? Nezihe, Azat'ı, Suat'ı.
Hepsini tanımıyorum. Hepsini değil. Bana o en üstte duran adam lazım. Benim işim onunla. Komiser. Bak. Konu abimin de ilgisini çekti.
Bana abi deme, senin abin Leyla'ya dokunduğunda öldü, senin hayat.
Öyle mi? Ha. O zaman siz niye hala birliktesiniz?
Konuş.
Üçümüz de aynı adamı arıyoruz.
Baybars.
Baybars.
Kim bu herif?
Yılanın başı.
Yılanın başıysa biz onu ezeriz. Senin gibi manyağına yapalım lan.
Ben olmadan onu bulmanız yıllarınızı alır. Benim yıllarımı aldı. Şimdi bu adamı indirmek için sen babam dediğin adamın katiliyle, sen sana ihanet eden kardeşinle birlikte mücadele etmeye var mısınız? Ne diyorsunuz?
Seni bilmem. Ama benim cevabım...
Hayır.
Ağzımdan aldı.
Aynı adam olduğunu biliyorsunuz. Aynı adam. Senin o baba dediğin Halit komiserin avlayamadığı tek adam.
Bu Baybars da böyle olacak. Tam kuyruğunu yakaladım diyorum, ortadan kayboluyor. Yerin yedi kat dibine giriyor sanki şerefsiz. Ama karşıma çıkacak, ben onu bulmadan ölmeyeceğim. Ölürsem de gözüm açık gideceğim.
Halit babanın yarım kalmış hikayesini sen de biliyorsun öyle mi? Belli. Sen de biliyorsun.
Sen bunu nasıl biliyorsun?
Aynı adam. Bize bunu yapan adam aynı adam.
Baybars herifin adı. Diğerlerini hatırlamıyorum. Bilmemişsinler.
Başlayalım mı?
Anlat.
Azat'la başlamanız lazım. Azat. Korkmaz'a ulaşmanız çok zor.
Sen Baybars'la ilgili bu kadar şeyi nasıl biliyorsun? Önce onu söyle bakayım bir.
Bunu bana daha önce sormamanız çok garip biliyor musunuz? Çok garip. Sonuçta o Baybars'ın adamlarını ben indirdim mi? İndirdim. İrfan Kahraman, Servet. Bunların hepsi Baybars'ın adamı. Ben de onları indirdim. Herkes neden dedi, nasıl demedi. Yani bu adamları şıp diye nasıl buldun demedi.
Lan havayı civayı bırak. Uzatma, anlat.
Bu iş için küçük bir yardım aldım.
Kimden?
Baybars'ın can düşmanından. Onun karşısında durmaya cesaret edebilen tek insandan. Siz daha Baybars'ı tanımıyorsunuz ki onun düşmanını nereden tanıyacaksınız?
Kimmiş o?
Çetin.
Kimse kim Sen bulursan biz de buluruz. Sana ne anlatırsa bize de anlatır. Buna ihtiyacımız yok.
Bulamazsın. Bulamazsınız. O sizi bulur. Tabii önce Baybars'a gerçekten zarar verebileceğinize inanması lazım.
Senin gibi birinin ona zarar verebileceğine inandı yani.
İnandı. İnandı. Sonuçta ben Baybars'a bilmeden çok büyük zarar verdim.
Nasıl?
İrfan Kahraman'ı öldürerek. Çetin de zaten beni o zaman buldu.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne oluyor lan? Kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan? İrfan Kahraman'ın evinden çıkarken benim peşime de takılmıştı o herifler.
Ya kim bunlar ya? Siz ne konuşuyorsunuz oğlum? He? Kafanız mı iyi sizin? Kim İrfan Kahraman'ı? Nezi'yi indirdik lan biz Nezi'yi. Çetin'in aklı varsa gelir bizi bulur. Buna ihtiyaç yok diyorum.
Geç.
Ya bırak şunu Allah aşkına.
Kartal geç. Kimden başlamamız lazım?
Azat.
Şimdi Azat'tan sonra orada sözü geçen tek kişi İzzet. Sen zaten İzzet'i görünce tanırsın. İzzet'in bir oğlu var. Hayatta tek değer verdiği şey oğlu. Karısını yıllar önce kanserden kaybetmiş. Oğluyla beraber yaşıyor şimdi. Eğer onun oğlunu alırsanız ona istediğinizi yaptırtabilirsiniz. Selamun aleyküm. Abla.
Aleykümselam Ferhan.
Ben sana gelecektim. Hı? Ben sana gelmeden sen bana geldin öyle mi?
Bana da geleceğini biliyordum.
Herkes günahını bilir. Ha? Bilir. Bilir ama saklar.
Ama senin de bilmediğin şeyler var.
Neymiş o?
Sen bana söyleyeceksin bildiklerini, ben de sana.
Ne öğrenmek istiyorsun?
Baybars. Baybars'ın yerini bulmam lazım. Kartal'dan önce Baybars'ı bulmam lazım.
Nedenmiş o?
Dedim işte. Bazı şeyleri bilmiyorsun. O Baybars'ı bulmam lazım. Bir özel mesele. Sadece beni ilgilendiren özel bir konu. Önemli.
Aa, özel. Seni ilgilendiren şey beni de ilgilendirir. Değil mi benim biricik ablacığım? Tamam. Sustum. Sustum. Sen konuş o zaman. Neymiş bu önemli mesele? Anlatmayacaksın yani ha?
Anlatamam.
İyi. Ben anlatayım o zaman.
Allah senden razı olsun.
Ama sana değil.
Kime?
Bana Leyla'yı getireceksin.
Ne?
Leyla gelsin, o zaman konuşurum. Her şeyi ona anlatırım. Bak, Kartal'ın bile bilmediği şeyler var Baybars'la ilgili. Her şeyi söylerim. Leyla gelsin, ona her şeyi anlatırım.
Asla.
Niye? He? Niye? Yoksa senin de zamanında diğerleri gibi para alıp çeneni kapadığını söyleyeceğimden mi korktun?
Ben
Korkma, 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 korkma. Tamam, korkma. Korkma. Bugüne kadar söylemedim. Yine söylemem. Sen bana Leyla'yı getir. O bana yeter.
Leyla'yı bu işe karıştırma.
Leyla yoksa Baybars'la ilgili konunu unut. Leyla yoksa Baybars'ı unut. Seçim senin. Komiserim!
Allah manyağı.
Sıkıldım ben, sıkıldım. Alın şu Neriman ablayı benim yanımdan. Komiserim! Komiserim çok sıkıldım, sıkıştım, susadım.